Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte, yani Opil'le kuşu olmuş bir arkadaşım var. Kendisi kuş.
<laughs>
Onunla birlikte işte ne Backrooms Warps oynuyoruz. Şimdi ışınlanalım hemen.
Evet.
Nerede ışınlanma?
Tamam.
Ha, teleport. Ee, Destroy Backrooms ikinci harita ışınlandık.
Satın.
Destroy Backrooms'a geldim mi arkadaşım?
Bu karakterlerle şey yapalım mı? Kendi karakterimize dönüşmeyelim.
Evet, dönüşmeyelim. Ama Jibili Dop Dop, bu arada Jibili Dop Dop da geldi. Tuvaletin içinden kafa çıkıyor. Şöyle bir şey. Brrrr, Jibili Bop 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 Bop. Yes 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 yes. Hadi bulalım. Hepsini alalım arkadaşım. Zıpladık.
Ben şunu yapmamıştım. Dur.
Ya Jumbo Josh, her şeyi batırıyorsun ha.
Yapmışım ki.
Jumbo Josh batırdı işi.
Baksana bak, benim bana benzer birisi daha var, öldü ama.
Ama öldüm ben de.
Ya.
Benzemiyor aslında. Değil mi?
Neredesin?
Dur, geliyorum hemen.
Neredesin?
Aynı yere ışınlandım. Geldim.
Ben saklandım ama.
Gördüm seni. Aa, burada karakter, bakalım neymiş. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne saçma bir şey.
Ne?
Dünyada bu kadar saçma bir karakter görmedim hocam.
Neredesin?
Bu ne? Ayı yapmışlar basbaya hocam, bu ne? Dogecoin'den kaçıyorum. Kurtarın beni. İmdat Doge. Anne, sokak köpeği. Fenk. Ne yaptım ben Dogecoin'e? Oyunu bozdum. Ben oyun bozmayarak şuna sahibim.
Ben bir karakter kaynıyor burada.
Vallahi vurma kaslı köpek. Burada da bulduk.
Burada karakter kaynıyor da şuraya nasıl çıkacağım ben ya? Ha, buradan.
Aa, Slow Sel'in karakteri burada var.
Aa.
Slow Sel'ini verdi. Garten of Banban'daki. Aa, orada bir karakter mi var?
Evet.
Bakayım ben de. Belki.
Gelsene portala girelim.
Dur bir ilk önce ben o senin dediğin karaktere bir bakayım. Ondan sonra. Ama benim... Tamam tamam hadi gidelim. Oo parto portalda bayağı karakter kaynıyor. Arkadaşım iyi ki söylemişsin.
Sen... Hı?
Jibili dop dop çıktı.
Ne?
Tuvalet kafa. Ve yaşlı Opilla çıktı.
Yaşlı, yaşlı, yaşlı mı?
Evet. Yeniden geldik. Arkadaşım sen gene mi hala mı oradasın?
Evet, yardım edin.
Geliyorum. Özel hareket geliyor. Hemen şuradan. Opille Jumbo Josh'ka dönüşeyim de. Pff. Hocam bu ne? Bu ne? Destek ekip geldi.
Çabuk.
Watcha! Watcha! Sen arkadaşıma artistik taslıyorsun la. Bilesin. Arkadaşıma artistik taslamayacaksın bilesin.
Şimdi oraya portal
Tek gözlü yaratık. Ne bakıyorsun lan?
Onu gibi yöneltilelim.
Tip tip. Tipi tip misin sen la? Bilesin.
Ne oldu? Bileğini mi yapıyor? Ben yemek yemedim ben ya.
Ben gittim vallahi arkadaşım. Anneye gittim. Gösterebildiğimizi gösterelim. Arkadaşım level ikiye bir gel. Level iki.
Bir dakika, ben burada can istiyorum.
Bu arada video hemen bitebilir. Söyleyeyim. Like atmayı unutmayın. Şimdiden diyeyim ben size.
Like. Baş parmak.
Level ikiye gel. Öyle bir yer göstereceğim. Şok olacaksın.
Level tamam, level iki.
Ay biraz kombi açsanız ben çok üşüyorum ya.
Gel gel. Dümdüz git. Yok burada değil.
Orada taç var.
Gel gel. Burada.
Anam eşek.
Oha! Buraya yeni yer gelmiş. Jibili dop dop çıktı.
Oha.
Olacağım jibili dop dop.
Sen yedin mi?
Jibili dop dop. Yes yes yes.
Bana vermeseydin ya.
Jibili dop dop'u bulmaya çalışıyorum.
Ben yedim öğlen ya. Tavuk yedim orada.
Halbuki çocuk yemiyor.
Ben yemeyeceğim. Al şunu. Yemek istemiyorum.
Jibili dop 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 olarak oynayacağım.
Zaten o çocuğun hakkıydı dünden. Çocuğa eksik verdi, bize fazla verdi.
Bakayım.
Şey yapma. Al çocuğa ver. Yesin çocuk. Ben patates yerim. Olsun. Ben bugün öğlen yedim orada.